Merhabalar. Bugün sizlere Toyota Yaris aracımızın direksiyon sınavında sorulacak sorularla ilgili bilgilendirmesini yapacağız. Arkadaşlar, öncelikle araca bindiğimiz zaman yapmamız gereken koltuk ayarımız. Koltuk ayarımızı nasıl yapıyoruz? Koltuğumuzun altında şöyle bulunan bir kol var. Bunu kendimize doğru çekip koltuğumuzu ileri geri itebiliyoruz. Rahat edebileceğimiz şekilde ayarlamış olmamız gerekiyor. Burada koltuğumuzu ayarlarken debriyaj pedaline rahat basıyor olabilmemiz lazım. Ayarladıktan sonra şu şekilde koltuğumuzun ayarladığını da görebiliriz. Bileklerimiz şu şekilde buraya gelmesi lazım koltuğumuzun düzgün ayarlanmış olması için. Koltuğumuzu ayarladıktan sonra neler yapıyoruz? Aynalarımızı ayarlamamız gerekiyor. Bu aracımızda ayna ayarımız nerede? Hemen onu gösteriyorum sizlere. Şurada gördüğünüz gibi bir düğmemiz var. Bunu sola doğru çevirdik. Sola doğru çevirip şu şekilde oynattığımız zaman sol aynamızın ayarını yapmış oluyoruz. Şöyle boşluğa getirdik. Sağa çevirdik. Sağ aynamızın ayarını bu şekilde yapıyoruz. Ayna ayarlarımızı buradan yapmış oluyoruz. Onun dışında içerideki aynamızı ayarlamamız gerekiyor. İçerideki dikiz aynamızı nasıl ayarlıyoruz? Şöyle arka camı komple görecek şekilde aynamızı ayarlıyoruz. Aynalarımızı ayarladıktan sonra emniyet kemerimizi takıyoruz arkadaşlar. Emniyet kemerimizi taktık. Vitesimizin boşta olup olmadığını kontrol ediyoruz. Debriyaja bastık. Vitesimizi sola çektik, sağa çektik. Boşta olduğundan emin olduk. Kontağımızı bir tur çeviriyoruz. Göstergede yanan ışıklar söndükten sonra bir tur daha çevirip aracımızı çalıştırıyoruz. Arkadaşlar, burada neler var? Sınavda bunlar da sizlere sorulacak. Bunların şimdi size açıklamasını yapacağım. En solda gördüğümüz şu göstergemiz devir göstergemiz. Şurada hemen şurayı görüyorsunuz. Hız göstergemiz var. Hemen altında yakıt durumumuzu gösteren göstergemiz bulunuyor. Şuradaki işte saatimiz, hava durumu ve araçla ilgili bilgilendirmeleri de burada yazılı olarak görebiliyorsunuz. Şurada kilometremizi gördüğünüz gibi. Onun dışında direksiyon çevresinde size sorulacak neler var onları gösteriyorum. Öncelikle kornamızın yerini bir gösterelim. Bu araçlarda kornamız burada. Gördüğünüz gibi üstüne basıyoruz, kornamızı çalıştırıyoruz. Onun dışında sinyallerimizi nereden yakıyoruz? Sinyal kolumuz direksiyonun sol tarafında bulunmaktadır.
Sol sinyalimizi yakmak için kolu aşağıya çekiyoruz. Sağ sinyalimizi yakmak için kolu yukarı ittiğimiz zaman sinyallerimizi yakmış oluyoruz. Arkadaşlar bu araçta dörtlümüz nereden yanıyor? Hemen sinyaller yeri gelmişken onu da gösterelim. Dörtlü flaşörümüz buradan yanıyor. Buradan yakıp buradan kapatıyoruz. Peki farları nasıl açıyoruz? Onları göstereceğim size. Yine direksiyonumuzun sol tarafında bulunan kolda şurada görüyorsunuz. Bir tur çevirdik, park lambaları yandı. Bir tur çevirdik, kısa farlarımız şu an yanmış durumda. Kısa farımızı uzun fara nasıl getiriyoruz? Yine sol tarafta bulunan kolumuzu şöyle üzerinden aşağıya doğru ittiğimiz zaman mavi ışık da yandı göstergede gördünüz. Uzun farımızı yakmış oluyoruz. Bunu tekrar şöyle kısa fara çevirelim. Bunun dışında arkadaşlar sileceklerimiz nereden çalışıyor? Şimdi onu göstereceğim sizlere. Silecek kolumuz direksiyonumuzun sağ tarafında bulunmakta. Şu an kolu bir tık aşağıya çektiğimiz zaman bir kademe çalışmış oluyor sileceğimiz. Bunu daha da hızlandırabiliriz. 2, 3 daha hızlı kademeler alabiliriz. Peki su püskürtmesini nasıl yapıyoruz? Arkadaşlar yine sağ tarafta bulunan kolu kendimize doğru çekince gördüğünüz gibi suyu püskürtmüş oluyoruz. Peki bir de arka sileceğimiz var. Onu nasıl çalıştırıyoruz? Arka sileceğimiz yine sağ tarafta bulunan kolu şu şekilde çeviriyoruz. Bir tur çevirdiğimiz zaman silecek çalışır. Bir tur daha çevirdiğimiz zaman kademesi artar ve arka sileceğimizi çalıştırmış oluruz. Onun dışında sizlere burada sorulacak neler var onları göstereceğim. Şurada ısınmayla ya da klimamızla ilgili göstergeler var. Burada şu şekilde görüyorsunuz. Kırmızı dediğimiz yer sıcak, mavi dediğimiz yer soğukla ilgilidir. Bunu yazın işte soğuk konumda, kışın sıcak konumda çalıştırabiliriz. Bu nedir? Bu da hızı, yani ısıtıcımızın hızı diyelim. Kademe kademe, yani yükselttikçe daha fazla üflemeye başlar. Bu nedir? Bu da yön arkadaşlar. Şu gördüğünüz beyaz noktayı görüyorsunuz. Nereye çevirmek isterseniz oraya çevirip oraya ısıyı yönlendirebiliyorsunuz. Onun dışında sizlere içeride neler sorulacak arkadaşlar? Cam nereden açılıyor diye sorulabilir. Hemen yine geliyoruz burada. Burada gördüğünüz gibi iki tane düğme var. Öndeki sağ cam ve sol cam açmak için. Sol taraftaki sol camımızı açar kapatır. Şurada sağ taraftaki sağ camımızı açıp kapatır arkadaşlar. Peki bunun dışında bize burada neler sorulacak? Aracın iç aydınlatması sorulabilir arkadaşlar. Aracın iç aydınlatması da burada görüyorsunuz. Buradan açıp kapatabiliyorsunuz.
Aracımızın vitesiyle ilgili sorular sorulacak sizlere. Aracımız kaç vites? 6 vites. Yani 5 ileri 1 geri vites. Peki kaç tane fren var aracımızda? 2 tane fren var. Bunlar neler? Bir el frenimiz, 2 ayak frenimiz. Arkadaşlar bunun dışında araç içerisinde sizlere pedallerde sorulabilir. Bunlar neler? Şöyle en soldaki debriyaj, ortadaki fren ve sağdaki gaz pedalimizdir. İçeride sorulacak sorular bunlar arkadaşlar. Şimdi sizlere araç dışına çıkacağız. Orayla devam edeceğiz. Önce motor kısmı, sonra bagaj kısmı. Aracımızda kaput kısmını açmak için ne yapıyoruz arkadaşlar? Şöyle gösterelim şuradan. Şurada görüyorsunuz. Bunu çekip iniyoruz araçtan. Şimdi aracımızdan inip ön tarafa geçiyoruz arkadaşlar.